Merhabalar sevgili dostlar. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Mars Retrosu ve Yengeç burcundaki etkileri. Önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor, nelere dikkat etmeliyiz? Hepsini en detaylı şekilde anlatacağım. Bu süreç hepimizin hayatında çok önemli bir dönemeç olabilir. Şimdi kahvenizi alın, rahatça oturun ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü burada bahsedeceğim bilgiler hayatınıza yön verebilir. Mars astrolojide mücadele, enerji, motivasyonun gezegenidir. Ancak retroda olduğu zaman bu işler biraz tersine dönebilir. Şu an Mars Yengeç burcunda geri hareket ediyor ve 25 Şubat'ta retro sona erecek. Ama dikkat! Bu süreç sadece retro ile sınırlı değil. Retro bittiğinde bile Mars 18 Nisan'a kadar Yengeç burcunda kalmaya devam edecek ve etkileri güçlü bir şekilde hissedilecek. Öncelikle Mars Retrosu ne demek, bunu anlamamız lazım. Mars normalde ileri hareket eden, bize cesaret, güç ve enerji veren bir gezegen. Ancak retroya girdiğinde bu enerji içe döner. Bu ne demek? Harekete geçmekte zorlanabiliriz. Motivasyon eksikliği yaşayabiliriz. Ve duygusal anlamda geçmiş meselelerle yüzleşmek zorunda kalabiliriz. Mars şu anda Yengeç burcunda retroda. Bu durum duygusal enerjiyi daha yoğun hale getiriyor. Düşünsenize, Mars gibi savaşçı Yengecin hassas ve duygusal sularında hareket etmeye çalışıyor. İşte burada enerji dağılıyor. Netlik kayboluyor ve duygular öne çıkıyor. Bu yüzden bu süreçte duygularımıza yenik düşmemek ve bilinçli hareket etmek çok önemlidir. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bu süreçte duygularımıza yenik düşmemek ve bilinçli hareket etmek çok önemlidir. Peki Mars'ın Yengeç burcundaki seyri hayatımızı nasıl etkiler? Yengeç astrolojide aile, ev, geçmiş ve duygusal güvenlikle ilişkilendirilir. Bu süreçte özellikle şu etkileri yaşayabiliriz. Bir, duygusal çatışmalar. Kendinizi daha alıngan, daha hassas hissedebilirsiniz. Basit bir olay bile sizi derinden etkileyebilir. Aile içinde özellikle geçmiş meseleler yüzünden tartışmalar yaşanabilir. Bu yüzden bu dönemde öfkenizi kontrol etmek çok önemlidir. Öfke Mars'ın bir yan ürünü ama yengeçte de bu öfke daha çok içe dönük bir patlamaya dönüşebilir arkadaşlar. İkinci etkisi ise geçmişten gelen yükler. Geçmişte kapanmamış konular tekrar gündeme gelebilir. Eski ilişkiler, ailevi sorunlar ya da bastırılmış duygular bu dönemde yüzeye çıkabilir. Bu aslında şifalanmak için bir fırsattır. Kendinize dürüst olun ve geçmişle yüzleşmekten korkmayın arkadaşlar. Üçüncü etkisi ise enerji eksikliği ve hareketsizlik.
Mars'ın retroda olduğu dönemlerde fiziksel olarak daha yorgun hissedebilirsiniz kendinizi. Normalde kolayca yaptığınız işler bile gözünüzde büyüyebilir. Ama bu bir sinyal. Evren size dinlenmenizi ve enerjinizi dikkatli kullanmanızı söylüyor. Şimdi gelelim bu sürecin en kritik kısmına. 18 Nisan'a kadar nelere dikkat etmeliyiz? Bu dönemi nasıl en iyi şekilde değerlendirebiliriz? Birincisi arkadaşlar, duygusal tepkilerden kaçının. Bu süreçte en büyük sınavımız duygularımız olacak. Özellikle öfke, hayal kırıklığı ve hassasiyetle ilgili sorunlar yaşayabiliriz. Herhangi bir olay karşısında hemen tepki vermek yerine bir adım geri çekilin ve düşünün. 2. Aile ve geçmiş meselelerine odaklanın. Yengeç burcu aileyi ve kökleri temsil eder. Bu dönemde aile içindeki sorunları çözmek için adımlar atabilirsiniz. Özellikle geçmişten gelen kırgınlıkları tamir etmek için harika bir zaman. 3. Arkadaşlar, yeni başlangıçlardan kaçının. Retro dönemleri yeni projeler başlatmak için uygun değildir. Ancak yarım kalan işleri tamamlamak, eksiklikleri gidermek için uygundur. Bu yüzden bu kararları almak yerine geçmiş projelerinizi tamamlamaya odaklanın arkadaşlar. Ve 4. Maneviyata yönelin. Dua etmek, meditasyon yapmak, içe dönmek bu süreçte size çok iyi gelecektir. Yengeç burcu manevi çalışmalar için harika bir enerji sağlar. İçsel huzurunuzu arttırmak için bu dönemi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Beşincisi ise sağlığınıza dikkat edin. Mars'ın yengeçteki seyri mide ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Bu yüzden beslenmenize dikkat edin ve stres yönetimi için de önlemler alın. 25 Şubat'ta Mars Retrosu sona eriyor ama etkiler hemen kaybolmuyor. Mars 18 Nisan'a kadar Yengeç burcunda kalmaya devam edecek. Retro sona erdiğinde enerjimizi yavaş yavaş toparlamaya başlayacağız. Ancak Yengeç burcundaki duygusal enerji hala güçlü olacak. Bu yüzden 18 Nisan'a kadar sabırlı olmak, duygusal dengeyi korumak ve bilinçli hareket etmek çok önemlidir. Sevgili dostlar, bu süreç hepimiz için bir sınav ama aynı zamanda bir fırsat. Mars Retrosu ve Yengeç burcundaki etkileri bizi duygusal olarak zorlayabilir. Ama doğru adımları atarsak bu dönemi güçlendirerek atlatabiliriz. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı ve yorumlarınızı da mutlaka aşağı yazın. Hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.